İdil tabii meselenin üstünde atmaca gibi.
Tabii, başka türlüsü mümkün mü?
E kadın da işini yapıyor sadece, büyütmeyin bence.
Bu kadına sen de gıcıktın, ne oldu?
Ben şu anda bir tek Cemal'e gıcığım Mesut. Ortada mağdur bir kadın var, koskocaman bir suçlama var. İdil benim son derdim yani şimdi.
Benim de, benim de. Muayene nasıl geçti? Ee, ne çıkacak belli mi?
Testleri bilemem baba ama gördüğüm manzara hiç iç açıcı değil.
O ne demek usta?
Cemal'in her yeri çizik içinde, savunma izi, tırnak izi.
Öf, yapma be.
Al işte.
Peki Sude getiriliyor mu buraya?
Almaya gitti bizimkiler baba.
Sude'nin ailesi nerede?
Annesi babası falan.
Evet. Bora meselesinde anında dökülmüşlerdi ortalığa. Şimdi neredeler?
Bilmiyoruz abi, bir sordururum ben.
Ben böyle şeyleri çok söylemem. Sevmem de zaten. Hepinize güveniyorum. Ama siz hiç kimseye güvenmeyin. En yakınınız da olsa. Sonucunu düşünmeden ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın. Gerçek neyse ortaya çıksın. Kimsenin de gözünün yaşına bakmayın, tamam mı?